Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün videomuzu böyle ayna karşısında açmak istedim. Biz uyandık şimdi çocuklarla. Oğlumun arkadan sesini duyuyorsunuz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün biliyorsunuz oğlum köyden geldi ve henüz daha okula başlamadı. Yarın gidecek ilk kez olarak. Bugün ona okul alışverişi yapacağım. Defteriydi. Kitabını zaten kızım daha öncesinden gidip almıştı. Defterini falan alacağız defterine göre. Okul kıyafetini alacağız. Yarına okul için onu hazırlayacağız arkadaşlar. Evi toparlarım. Çınar'ı belki biraz parka götürürüm. Arkadaşlar şu şekilde mutfağımı topladım. Bunu da yıkadım. Kuruması için bıraktım oraya. Şöyle. Kapağım da açık kalmış.
Şöyle <clears throat> çocuklar dışarı çıktılar okul kıyafeti almaya. Onları gönderdim, ben gitmedim. Şöyle bamya aldırdım onlara. Bu bamyaları temizleyeceğim. Bir güzel zeytinyağlı bir şekilde kavuracağım. Şimdi ben bunları temizleyeyim. Temizledikten sonra tekrar görüşelim inşallah.
Arkadaşlar şimdi bunu etim için doğradım. Bir kapri biber, iki tane kahvaltılık biberim kalmış, ondan ekledim. Bir baş soğan doğradım. Aynı şekilde bamyam için de bir baş soğan, bir tane kapya biber, bir de dünden içli köftemden kalan kıymamdan ekledim. Kalan değil daha doğrusu, bamya için ayırmıştım. Bamya yapacağım diye planlamıştım bugün için. Şimdi bunun içine yağını ekleyeceğim. Tuzunu ekleyeceğim. Birazcık da böyle, birazcık şöyle yarım bardak kadar su ekleyeceğim. Ateşe koyup şöyle altını açayım, ateşi açayım. Bamyamı şuraya koyacağım. Şöyle. Biraz şöyle sıvı yağından ekleyeceğim. Etimi de şöyle koyayım. Etimin soğanını, malzemelerini ekleyip bir de unuttum bak, sarımsak ekleyecektim. Şöyle ikisine de birer baş.
Arkadaşlar bamyamı bu şekilde altını kısık bir şekilde ocağa koydum. Bu böyle yavaş yavaş kavrulur. Yani çok fazla pişirmeye gerek yok zaten. Etim de burada. Bunlar şimdi pişe dursun. Ben de sofrayı hazırlayacağım. Evet. Bamyam da etim de hazır arkadaşlar. Şimdi bir de bunun yanına pilav yapacağım. Ondan sonra akşam yemeğimiz hazır demektir. Bunu da altını kapatayım. Bu biraz kendi halinde pişsin sıcağıyla. Et de şu durumda. Yanına bir de çocuklar pilav istediler. Pilavı da yapıp ondan sonra yemeğimiz yemeğe hazır demektir.
Evet arkadaşlar, pilavımız da hazır. Şimdi bunu ben altını kıstım. Yavaş yavaş kendi kendine biraz bu da pişecek. Bundan sonra yemeğimiz hazır. Arkadaşlar ben şöyle yemeğimi aldım. Tabağıma koydum. Yanında da bir bardak su. Zaten pilav yemiyorum çünkü söylemiş miydim daha önce bilmiyorum. Şekerim olduğu için benim şekerim çok yükseliyor. O yüzden pilav yiyemiyorum. Yediğim zaman pilavı şekerim çok yükseliyor. O yüzden pilav almadım kendime. Sadece bamya ile etten yiyeceğim. Bir bardak da su, bir dilim de şöyle altında da küçük bir parça ekmeğim var yine. Bir dilim de ekmeğimi yiyeceğim. Aziz Allah ezan okunuyor. Çocuklar dışarıda henüz. Onlar dışarıdan geldikten sonra yerler. Ben onları bekleyemediğim için şekerim düşüyor çünkü. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Yemekten sonra tekrar görüşürüz. Kızım bana kahve yapmış. Yemeğimi yedim arkadaşlar. Şimdi kahvemi içeceğim. Çınar da yemeğini yedi. Şurada biraz döktü, biraz yedi. Onu da birazdan uyuturum. Karnı doydu, uyur çünkü. Ama önce ben kahvemi içtikten sonra, biliyorsunuz kahve içmeden günüm geçmiyor. Kahvemi içtikten sonra Çınar'ı uyuturum. Ondan sonra kapanışı yaparız herhalde. Şimdi kahvemi içeyim. Görüşürüz sizinle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.